Kurşun ata ata gezer, beserekte koyun güder, bir daha gelmem tövbe der Ferhat. Besereğin çorak yüzü, aç geziyor her sürüsü, çobanların en hızlısı Ferhat. Karayağızda birisi, deli dolu it hırsızı, çobanların en arsızı Ferhat. Evli barklı çocuğu var, namahremde gözün mü var, mahşer günü hesabı var Ferhat. Kavak dağın kucağında, evi köyün kenarında, köpek dolu hep kapıda Ferhat. Hınzır dağın dört başını, Şarkışlanın göl başını, sen mi çaldın ah başımı Ferhat? Ben çıkarmadım adını, herkes biliyor namını. Uzun yaylanın itini, sana sorarlar sorarlar. Ben çıkarmadım adını, herkes biliyor namını. Uzun yaylanın itini, sana sorarlar sorarlar. Eridi dağların karı eridi, değer miydi adına bir itin yeri? Bilmedi hatırı, saymadı beni, kalmadı gönlümde Ferhat'ın yeri. Eridi dağların karı eridi, değer miydi adına bir itin yeri? Bilmedi hatırı, saymadı beni, kalmadı gönlümde Ferhat'ın yeri. Kalmadı gönlümde Ferhat'ın yeri.